Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki biz, ben bir keresinde e, Crazy Run'da birinci olma videosu çekmiştim. Yani atmıştım. E, onun ikincisini çektim ben. E, X, bu sefer de X D Race'de birinci olmaya çalışacağız. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet. Zırhla alakalı, zırhla alakalı olsaydı zırh giyerdim ama arabayla alakalı olduğu için giymedim. Evet. Bekliyoruz. Evet, az kaldı. Tamam, bu olabilir. Kendi normal arabasını seçtim. Ve en öndeyiz arkadaşlar şansımıza. Çok kişi yok zaten. Üç kişi var. Üç kişi mi yarışacağız? İyi. Hemen başlıyoruz. Ay, çok heyecanlandım. İnşallah birinci olabiliriz. Şu an önde gidemiyoruz. İkinciyiz galiba. Bir bomba gelse. Hep bu geliyor. Şeyim de açılmadı daha. Evet, şuradayken durun. Evet, şimdi çok güzel gidiyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an önde gidiyoruz. Bomba attım. Konuşamıyorum çünkü arkamda biri var galiba. Onun beni geçmemesi gerekiyor. Ama geçmesine çok az kaldı. Ama tamam, sıkıntı yok. En önde ilerliyoruz. Evet, kutu aldım. Yetişti. Tamam. Bomba koydum. İlerliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, birinci olduk. Daha ilk turdan arkadaşlar birinci olduk. Bence çok güzel bir his. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Birden fazla, yani üçten fazla kişi olsaydı gerçekten kazanma ihtimali çok azdı. Çünkü bayağı insan olunca insanın ne yapacağı belli olmuyor oyuncuların. Üç kişi olduğumuz için bayağı rekabet mi derler ne onun işte. Bayağı rekabetli geçti. Ve kazandım. Önde Aslı'nın yerine biri vardı. Ama geçtim. Üç tur oynayacağım arkadaşlar sizin için. İlk turdan birinci olduk ama olsun. Evet, bekliyoruz. Biraz kasıyor, niye anlamadım. Evet. Çıktık. Evet arkadaşlar, çıktık. Şimdi ıı, ikinci turumuzu oynayacağız ama ikinci tura geçmeden önce arkadaşlar ıı, bayağı yeni paket geldi. Bu arada bilmeyenler için söyle, söylemek istedim. Bence gelen paketlerin hepsi çok güzel. Neyse ama alan bilir, almayan bilir. Herkesin kendi zevki. Ben alın demiyorum zaten hepsini arkadaşlar. Sadece demek istedim geldi diye bilmeyenler için. Yoksa istediğinizi alıp almayabilirsiniz. Tabii ki de karışmam. Evet, ikinci turumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim ve like atabilirsiniz. Evet, yine aynı. Ama bakın arkadaşlar, bu sefer bayağı çok kişi var. Aa, bug oldu. Dur, girdim. Tamam. Arkadaşlar benim bug oldu. Evet, güç aldım. Aa arkadaşlar. Düştüm. Bu sefer birinci olmamın ihtimali yok. Neredeyse sonuncuyum. Şöyle bir şey gelse, roket falan gelse. Neyse tamam, çok iyi.
Geçmeye çalışacağız bakalım arkadaşlar. İnşallah geçebiliriz ama kutu alamadım. Keşke kutu alabilseydim. Evet arkadaşlar, burada bayağı hızlanacağım şimdi. Evet, bayağı bir hızlandım. Evet. Çok hızlı ilerliyoruz. Yine kutu alamadık. Deminden beri alamıyoruz. Sinirim bozuldu. Aa. Evet arkadaşlar, sonunda aldık. Bir kişi bitirmiş bile arkadaşlar. Üçüncü bar alsaydık ama al olamıyoruz maalesef. Ha şöyle ya, internet kasmıyorsa belki de oyundan kaynaklıdır, bilmiyorum. Ya da benden kaynaklıdır. Neyse arkadaşlar, birinci olamadık ama zaten birinci turda birinci olmuştuk. O da üç kişiydi ama olsun. Yine de birinci olduk sonuçta. İlk turda birinci bir defa olduk yani. Bu da bir umut. Sorun değil. Üçüncü sıramıza girelim hemen. Paramızı da aldık. Paracıklar geliyor. Evet, bekliyoruz. Evet. Galiba bu ikinci turda arkadaşlar. Şimdi son olarak üçüncü tura giriyoruz arkadaşlar. Üçüncü turda zaten üç tur oynayacaktım. Üçüncü turdan, yani bu üçüncü tur oluyor galiba. Sonra başka oynamayacağız. Üç tur yeterli bence. Bu arada yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız. Evet, bu sefer çok demin daha arkadaydım. Da niye bu sefer? Aa, en öne verdi. Şanslıyız. Evet arkadaşlar, hızlı olalım.
Ne geçiyorlar ya. Oysa ki en önde olan bendim. Aa, kendi attığım şey kendim düştüm. Evet arkadaşlar, roket hızım açıldı. Roket özelliği çıktı, çok iyi. Roket gibi gidiyorum şu an. Önde mi gidiyorum? Yok, önde bir kişi var. Aa, en... yok ya, bug olmuş. Önde gidiyorum sandım. Önde hiç kimse yoktu. Evet arkadaşlar, şimdi burada hızlı basacağım artık. Arkadan birileri geliyor çünkü. Evet. Bu bomba işte. Bu bomba bana da gelseydi. Ya bak geçtiler işte. Çok sinir bozucu. Niye hep bana geliyor? Arkadaşlar siz de böyle oyun ismi neydi? Ha, X D RACE oynarken sinir oluyor musunuz? Ya oyun böyle. Biz de öyle yapıyoruz ama çok sinir bozucu geliyor bana falan. Size de öyle mi geliyor? Aa, buradan kısa yol varmış. Bak böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yine birinci olmadık ama arkadaşlar sorun değil. En azından bir defa birinci olduk, o da birinci turda hem. Birinci turda, daha ilk turdan birinci olmak büyük bir başarı. Yani ben konuşmayayım bari. Hiç duruyorum ikide bir, anlamadım. Niye böyle? Zaten sayılı saniyeler kaldı. Çok şükür ya. Sonuncu yaptım. Kendimden kaynaklı da neyse. Yine birinci olmadık arkadaşlar ama olsun. Moralimizi bozmuyoruz. Moralimizi yüksek tutuyoruz. Zaten bunun için üzülme, üzülmeye gerek yok. Tacıklarımız da geldi. O bayağı güzel bir şey geldi. Lazy Shake diye bir kız birinci olmuş ve şu an hava atıyor. Yine çıkayım arkadaşlar. Evet, bekliyoruz çıkmayı.
Evet arkadaşlar. Benim bugünlük videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumu da yaparsanız çok sevinirim. Bugün videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.